Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bay Tilki. Bugün çok ilginç bir yerdeyiz. Bugün çeşitli canavarları döveceğiz. Ve bu zorlu yolda ilerleyeceğiz hep birlikte. Evet, önce engelleri aşmamız için güçlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir eğitim buldum. Acayip güzel. Boks torbasına vuracağım, vuracağım. Kaslarımı ortaya çıkaracağım. Ben bu arada alfa kurt gibiyim arkadaşlar. Eskiden ben çok kavgaya karışmıştım var ama kavga kötü bir şey arkadaşlar. Anlaşarak çözebilirsiniz bazı şeyleri. Yani ben alfa tilkiyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güçlendim, çok güçlendim. Şimdi geldim buraya, şimdi geldim. Aa, Shrek değil mi bu ya? Shrek'i niye dövdük? Bu da orangutan abi, orangutan abi. Bu bizim fare Necmi. Necmi kusura bakma. Hepsini tanıyorum ya. Hepsi bizim mahalleden arkadaşlar. Gerçekten ya, size vururken çok üzülüyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Daha böyle çılgın, güzel, eğlenceli oyunlar için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara bekliyoruz hepinizi. Biz kocaman bir tilki topluluğuyuz. Tüm tilkiler burada. Hepimizin kocaman tüylü kuyrukları var. Kurnaz zeki akılları var. Hepinizi seviyoruz. Bay Tilki her zaman sizinle olmaya devam edecek. Güm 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 güm. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Ama biraz daha güçlenmemiz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat yenemiyorum ve sıfırladık. Ee, şu an bir kupa kazandık arkadaşlar. Bölümü sıfırlamış olduk. Evet, bu bot diye geçiyor. Şu an bölümü bir daha sıfırlayacağız. dört kupa daha aldım. sekiz kupam var. Burada eğitim yapabilir miyim? Veya şunda. Sarı rengi çok severim. Sarı benim en sevdiğim renk. Evet, gücümüze güç katmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün tilkiler spor yapacak. Bütün tilkiler güçlü olacak. Evet, yumurta açalım. Bakalım bize ne verecek. Yumurtayı kırdım tavaya. Guest verdi. Gene guest verdi. Guest göz arpacık. Devam, açmaya devam ediyorum. Noob verdi. Sıradanmış. Arkadaşlar şu maymunu çıkarmamız lazım. Hadi maymun kardeş. Oo, dog coin köpek verdi. Bir tane daha denedim. Noob verdi. Şimdi bunları ben nasıl takacağım? Takabiliyor muyum? Equip best.
Evet, gördünüz mü? Yanıma geldi arkadaşlar. Bunlar da benim mahalleden arkadaşlarım. Şimdi bir girişelim bakalım. Aa, tek atıyorum. Tek atıyorum. İnanılmaz. Vay, bunu beklemiyordum arkadaşlar. Şu an herkese tek atıyoruz. Çok güçlüyüz. Bir kamyonu bile devirebiliriz bence şu an. Ve yeni bir bölgeye geçtik. Çölün ortasındayız. Çok korkutucu. Hemen biraz daha güçlenelim. Biraz daha güçlenelim. Ben hatta arkadaşlar biraz kasayım. Daha sonra hep birlikte devam edelim. Dostlar, bin kas gücüne ulaştım. Şu an herhalde beni kimse durduramaz. Buradan bir tane yumurta açalım. Bakalım burada nasıl bir şey çıkacak. Nasıl bir yar- bize yardımcı geliyor. Cowboy geldi. Çok güzelmiş. Cowboy'u takabilir miyiz? Evet. Yes sir. Bakın Cowboy da bizimle birlikte geliyor. Tiplere bakın, çok tatlılar. Şimdi hemen buraya da geçelim. Tek atalım hepsine. Karşımızda kimse duramıyor. Boss'a geldik. Anubis. Anubis'i de yendik. Artık Mısır efsanelerini bile devre, dize getiriyoruz arkadaşlar. Evet, çok güçlüyüm ve cehenneme geldik. Burası çok korkutucuymuş. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Baksanıza etrafa. Devam edelim. Biraz eğitim, biraz daha eğitim. Şu an çok hızlı kasıyoruz. on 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 şeklinde. on on fazladan veriyor. Burada bir yumurta açmak istiyorum. Bakalım nasıl bir yardımcı çıkacak. Böyle güçlü bir yardımcı çıkarsa iyi olur. Gri elemental yardımcı geldi. Şu an onu taktım. En güçlüsü oymuş. O zaman hepsini dövmeye devam edelim. Evet, zombileri falan hepsini dövüyorum. Hiçbir artık benim karşımda duramıyor. Buradan güzel bir kupamızı kasalım. kırk kırk o zaman biraz. Evet, Kuzey Kutbu'na geldik. Buz gibi bir yerdeyiz. Az önce yanıyorduk, şimdi donuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüzde altmış kupamız ve var ve artık çok daha verimli çalışıyoruz. Çok daha hızlı güçleniyoruz. Ben biraz daha güçleneceğim ve sonra devam edelim. İstersek rebirth atabiliyoruz. Sıfırlıyoruz ve tekrardan daha iyi bir şekilde kasılıyoruz. Evet, yanıma yoldaş lazım. Bakalım buradan neler geliyor bize. Buz yumurtası açıyorum. Penguen geldi. Hoş geldin penguen kardeş. Penguenleri sever misiniz arkadaşlar? Ben çok severim. Oo, acayip güçlüyüz. Burayı da devirip geçeriz bence. Buz yaratıkları da karşımızda duramayacak artık bu saatten sonra.
Baksanıza. Hiçbiri bir şey yapamıyor bize. Ama bu patron biraz zorladı bu sefer. Bu sefer haritadaki patron bizi biraz zorladı. Kaç kupa verecek bakalım. yüz kupa veriyor. İnanılmaz iyi. Kış Bob geldi. Kış Bob'u takalım. Büyük ihtimal şu an güçlü, en güçlüsü odur. Evet, ben biraz daha kasılmak istiyorum. Açılın ulan. Kara Murat'ım ben. Hepinizi pataklarım ulan. Geldim geldim. Tilki dostlarım. İnanılmaz bir gücümüz var. Şu an Cüneyt Arkın gibi hissediyorum. Güm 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 güm. Hepsine şamar, hepsine tokat, hepsine tokat. Lan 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 lan. Arkasına vuruyorum ama adama vuruyorum. Öyle de bir yeteneğim var. Evet, burayı da geçmek istiyorum. Bakalım buradan sonra bizi ne bekliyor. Evet, nereye geldik böyle yemyeşil, böyle mavi gri bir şeyler. Bir şeyler konuşamadım. Bir şey, bir yerler var. Tilki dostlarım. Gerçekten buraya benim kurnazlığım bile yetmeyecek galiba. dört yüz bine bir yumurta açıyoruz burada. Hemen açmak istemiyorum. Burada birazcık gücümüzü kazanalım ve devam edelim. Evet, bu kuvvetle ben dağları bile yıkarım arkadaşlar. Devam ediyorum. Aa, gene Shrek geldi. Aa, hep bizim adamlar bunlar. Benim kapıştığım düşmanlarım burada. Karanlık suikastçı, hadi. Karanlık suikastçı öl. Bayıl. Gerçekten bayağı da güçlüymüş karanlık suikastçı ya. Kolay yenemedim öyle arkadaşlar. İki dostlarım, acayip neşeli güzel bir yere geldim. Senin noob diyor, Shadow gölge noob falan. Noob'ların bölgesine geldik. Yani oyunu kötü oynayanlar. Ben burada o zaman bir yumurta açarım sizin için. Hadi bakalım, güzel bir yardımcı gelsin. Üzgün noob geldi. Neden üzgünsün tilki dostum? Sen de bizim aramıza katılabilirsin. Bilinmeyen noob. Bilinmeyen noob'a bakın. Çok gizemli birisi ve büyük patron. En güçlü karakter o.
Bunu da devireceğim ve yavaşça videomuzun sonuna geleceğiz. Az kaldı. Bilinmeyen noob. Bilinmezliğe doğru gidebilirsin artık. sekiz yüz kupa verdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet tilki dostlarım, ben şu an bu seviyede daha da ilerlemek istemiyorum ve rebirth atacağım. Evet, rebirth attık arkadaşlar. Burada ilerlemek istiyorum. Severseniz, hoşunuza giderse bu canavarları dövdüğümüzde ilerlediğimiz oyun devamını çekmek istiyorum. Devamında görüşürüz tilki dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.